Evet arkadaşlar, sonunda altı yüz abone olduk. Şimdiye kadar abone olup beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Çok istediğiniz oda vlog turu geldi arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim.
Kitap okuduğum alan. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada bilgisayar alanım var. Buradan oyun oynuyorum. Zaten bakın hesabım açık şu an. Burada da kanalım var. Abone olursanız çok mutlu olurum. beş yüz pardon altı yüz elli dört aboneyiz. Burada kasa var. Yani buradan oyun oynuyorum. Buradan sizin mesajlarınıza bakıyorum. Sigara içmeyin, içtirmeyin. Ha, yatağı göstermedim. Yatağım da Ronaldo zaten görüyorsunuz. C R yedi. Burası da böyle arkadaşlar. En çok para harcadığım şeyler parfümler. Bu sıra zaten full parfüm. Aa, burada da Osimhen'in maskesi var arkadaşlar. Galatasaray'da kardeşlerim bilir Osimhen'i. Kulaklığım var. Ee, burada da parfümlerim var. Burada gece lambası var. Burada yumoş var. Kıyafetime sıkıyorum yine. Burada saç spreyi var. Burada da parfüm var. Burada Rolex var. Rolex'i bilir misiniz bilmem. Her neyse o size göre değil. Arkasında bir tane slime var. Her neyse. Yani bugünkü videonun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi altı yüz abone olunca oda turu gelecek demiştim. Oda turunu yaptık. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar.